Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Bunlar tabi hurufu mukattaa. Bu daha önce birkaç defa söyledik. İlgili yerlerden ve ilgili belki Bakara suresinden başından incelemeniz, bakmanız tavsiye edilir. Biz manalarını bilmiyoruz ama bu manalarını kimse bilmez diye de iddia etmiyoruz. O bizim için, yani bizim bilgi ilim seviyesi çok düşük olan insanlar için biz bilmiyoruz diyoruz. Tilke ayatul kitabil hakim. Tilke şunlar. Ayat, ayetin çoğulu ayetleridir. Neyin? El kitabul hakim. El kitab el hakim. Burası sıfat tamlaması. Hikmet sahibi, hikmet dolu kitabın hikmet bilgelik demek. Bilgelik sahibi olan kitabın ayetleridir. <clears throat> Burada tilke şunlar oluyor. Şunlar denen, bunlar değil de şunlar şeklinde söylenmesi bu yine bir şeydir, vurgudur. Ondan dolayı böyle. Ekâne linnâsi aceben. Soru kâne oldu linnâsi insanlar için aceben şaşılacak bir şey. İnsanlar için şaşılacak bir şey mi oldu? Ne o şey? <clears throat> En evhayna ila raculin minhum. Ki evhayna biz vahyettik ila raculun minhum. Onlardan bir kişiye, bir adama vahyetmemiz insanlar için acayip görülen, şaşılacak bir şey mi oldu? Ne diye ona vahyettik? Enzirin nase ki enzir, buradaki re'nin şeyi harekesi aslında cezim, emir, enzir uyar, geçişten dolayı esre almış, insanları uyar ve beşşir, yine burada da re'nin harekesi cezim, geçişten dolayı esre almış ve müjdele. Kim ellezine amenu, iman edenleri müjdele, ne diye? Enne lehum, onlar için vardır. Kademe sıdıkın, kadem ayak, sıdıkın doğruluk, doğruluk ayağı vardır. Doğruluk kademesi vardır. Doğruluk makamı vardır. İnde rabbihim, Rableri katında. Toparlarsak şöyle, insanlara acayip şaşılacak bir şey mi oldu? Bizim onlardan bir kişiye vahyetmemiz ve ona şu şekilde vahyetmemiz insanları uyar ve iman edenleri Rableri katında doğruluk ayı, doğruluk kademesi olduğuna dair müjdele diye ona vahyetmemiz insanlar için şaşılacak bir şey mi oldu? Kâlel kâfirûne, kafirler dediler, inne hâzâ lesâhirun mübîn, şüphesiz ki bu lesahir, büyücü, mübin, apaçık bir büyücüdür dediler. İnne şüphesiz ki Rabbekum, sizin Rabbiniz Allahu Allah'tır. Şüphesiz ki sizin Rabbiniz Allah'tır. Ellezî ki o <clears throat> halaka yarattı. Es-semavati vel arda, gökleri ve yeri yarattı. Fi sitteti eyyamin, 6 günde, yevm çoğulu eyyam, 6 günde yarattı gökleri ve yeri. Sümmesteva alel arş. Sonra arşın üzerine istiva etti. Tabi bu şekilde söylediğimiz zaman Türkçe olmuyor. Yani arş ney, istiva ney? Arş işte taht, hükümranlık makamı, hükümranlık yeri. İstiva oturmak, yerleşmek. O zaman arşa kuruldu, yani hükümranlık makamına kuruldu, oturdu. Yine bu zaman zaman söylediğimiz gibi yani padişahlar, eski zaman hükümdarları da şu zaman tahta çıktı, ondan sonra filanca şu kadar sene hükümdarlık yaptı diye söylüyoruz. O kadar sene, 30 sene, 40 sene bir tane tahtın üzerinde oturup durmuyor. Yani sembolik olarak bir tahta çıkıyor. Ondan sonra oradan yönetimi de bulunuyor. Artık ölünce veya bir şekilde oradan inmesi gerektiğinde, indirildiğinde veya indiğinde ise tahttan inmiş oluyor. Şimdi Allah Teala burada bu yönetim şeyini bizim anladığımız kadarıyla hükümranlık ona ait, göklerin ve yerin hükümranlığı, işte onun yönetimini arş olarak, yani taht olarak nitelemiş. O tahta isteva ise işte ona kurulmak, yönetim, kudret ve egemenlik makamına geçti. Zaten her şeyin şeyi ondadır. Bizim anlayabilmemiz için sıralı olarak bu şekilde ifade ediliyor. Yoksa yönetim, hükümranlık her zaman ona aittir. Ama işte gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Ondan sonra ise hükümranlık, kudret, egemenlik makamına kuruldu. Yüdebbirul emre, yüdebbir, debbera, yüdebbiru, tedbir buradan geliyor. Debere aslında dübür arka demek. Debbere, yüdebbiru, tedbirli bir şekilde yönetmek. İşi yönetir. İşte bu şeyden, hükümranlık makamından. Ma min şefi'in illa min ba'di iznihi. Ma yok. Min şefi' hiçbir şefaatçi yok. Bu şefaatçi yine dediğimiz zaman yani bu şeyleri Türkçenin bir hem şansı hem şanssızlığı, Arapçadan gelen bu kelimeleri biz manası tam bilmeden kullanıyoruz. Şefaatçi diyoruz mesela. Ama şefaat ne ki şefaatçi diye kullanıyoruz.
Şefaatçi aracı demek. Neticede aracı demek. Birisine şefaat eden, yani birisi sıkıntıya düşmüş, o sıkıntıya düşmüş olana yardımcı olmak üzere bir başkasına aracılık yapana şefaatçi deniyor. Aslında böyle. Fakat bizim aklımıza böyle çocukluğumuzdan beri belli şeyler biraz böyle şey olarak bulutlu, biraz sisli olarak yerleşmiş. Aklımıza bir şey geliyor ama manasını tam anlamıyoruz. Şefaatçi bu demek, aracı demek. İlla min ba'di iznihi, onun izninden sonra olması durumu hariç hiçbir şefaatçi yoktur. Yani ancak o izin verdikten sonra şefaatçi olabilir şeklinde. Kur'an-ı Kerim'de şefaat kelimesi 20 küsur yerde geçiyor. Bunların birçoğunda hiçbir şefaatçi yoktur şeklinde. Birkaç yerde böyle onun izni şeklinde geçiyor. Onun kime izin verdiği aslında bazı şeylerde var. Yani o da kapalı bırakılmamış. Mesela Enbiya suresinde 28. ayette bu meleklerden bahsediyor bu ayetten öncesi. Melekler için diyorlar ki Allah Teala diyor ki la yeşfeune, onlar şefaat etmezler illa limen irtezâ. Onun yani Allahu Teala'nın razı olduklarından başkasına şefaat etmezler. Dolayısıyla Allahu Teala meleklerden bazılarına demek ki şefaat yapma, aracılık yapma izni verecek. Ancak o kişiler, bu şefaatçi aracılığa muhatap olacak kişiler Allah Teala'nın razı olduğu kişiler olacak. Yani bu şefaat günahkarların efendim cehennemden çıkarılması şeklinde değil, Allah'ın razı olduğu iyi güzel kullara meleklerin böyle müjdede bulunması, onların bir derecelerinin daha daha da yükseltilmesi için Allah Teala'ya dua etmeleri gibi bir mana çıkıyor. Bizim anladığımız böyle. Allahu alem. <clears throat> Zalikumullahu rabbukum. İşte sizin için Allah, sizin Rabbiniz olan Allah ve böyledir. Fe'buduhu, o halde ona kulluk edin. Yine burayı da şey yapalım. Buna ona ibadet edin şeklinde söyleniyor. Doğru ama ibadetin iki manası var. Bir tanesi bizim şu anda ibadet dediğimiz zaman aklımıza gelen şey, yani namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, sadaka vermek, zekat vermek, Allah'ın emrettiği diğer şeyleri yapmak veya onun bize emrettiği ayin şeklindeki ibadetleri, kuralları belirlenmiş olan ibadetleri yerine getirmek bir bu. Diğeri ise tam manasıyla ona kulluk etmek. Çünkü abdun kul demek, fa'buduhu, ona kul olun, ona kulluk edin şeklinde. Kul olduğu zaman da işte onun her dediğini, sadece böyle namaz, oruç, Değil. Her ne emrettiyse onu yapmak, her neyi yasakladıysa ondan kaçmak şeklinde. Efela tezekkerun, bu yine efela tetezekkerun olacak. Yani olacak derken aslı öyle, Arapçada böyle iki T arka arkaya geldiği zaman bir tanesi söylenmeyebiliyor. Bu da öyle. Tezekkere, yetezekkeru, öğüt almak, derin düşünmek. O halde öğüt almaz mısınız? Öğüt almıyor musunuz? Derin düşünmüyor musunuz? İleyhi merci'ukum cemi'an. İleyhi onadır. İleyhi başta geldiği için yalnız manasını vereceğiz. Merci'ukum ismi zaman, ismi mekan, sizin dönüş yeriniz cemiyan toptan sadece onadır. Sizin toptan hepinizin dönüş yeriniz ancak onadır. Vaadallahi hakka, vaadallahi hakka, Allah'ın hak olan vaadi olarak böyledir. Bu cümlenin şeyi, yani şeyin neyini gösteriyor? Durumunu gösteriyor. Allah'ın hak olan vaadi olarak hepinizin dönüşü onadır. İnnehu şüphesiz ki o yebde'u, bede'e yebde'u başlamak, başlar. El halka o yaratmaya başlar. Sümme sonra yu'iduhu, eade yu'idu, iade etmek, tekrarlamak. Bu da iki türlü söylenilmiş yine. Bir tanesi Allah-u Teala yaratıyor ve yaratmaya devam ediyor. Yani onun sünneti böyle, her yarattığını devamlı şey yapıyor, yaratmaya devam ediyor. Hepimizi varlıkta tutuyor bu şekilde. Her türlü varlığı varlıkta tutuyor. Diğeri ise böyle denilmemiş, denilmiş ki dünyada yaratıyor ve ahirette tekrar yaratacak. لِيَجْزِيَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ بِالْقِسْطِ. Tabi karşılığını vermek için, mükafatlandırmak için kimi? Ellezine şunlar ki amenu iman ettiler ve amilus salihati ve salih amel işlediler bil kıst adaletle. Dolayısıyla iman edenleri, iman eden ve salih amel, güzel iş işleyenleri adaletle mükafatlandırmak için sonra onu iade ediyor. Burada yani Allah-u Alem ahiretteki ikinci yaratmaya atıf var. Öyle anlıyoruz. Vellezîne keferû ve kafir olanlara gelince, inkar ettiler onlara gelince, lehum onlar için vardır şerabun min hamimin. Şerab içecek. Hamim sıcak su, kaynar su. Onlara kaynar sudan bir içecek vardır.
Ve azabun elimun ve elim bir azap, acıklı bir azap vardır. Neden dolayı? Bir şundan dolayı ki kânu yekfurun, kânenin geçmiş zamanı mazisi bir fiilin muzarisi yan yana gelince devam etmek, bir şeyi sürekli yapmak, inkar ede geldiklerinden dolayı onlar için kaynar sudan bir içecek ve elim bir azap vardır. Huvellezî, odur ki ceale kıldı eşşemse güneşi ziyaen ziya ışık vel kamer nuran vel kamera nuran ve ayı da kameri de bir nur kıldı. Şimdi ziya da ışık demek Türkçe'de, nur da ışık demek. Bunu daha önce bazıları işte ziya ışığı kendinden olandır, nur kendinden olmayandır, yansıtandır gibi açıkladılar. Bunlar tabii ki doğru şeyler değil. Yani bir şeyi bilmiyorsak ona kulp takmaya çalışmayacağız. Niye böyle söylüyorum? Çünkü ayet var, Allah göklerin ve yerin nurudur diyor. Dolayısıyla böyle yani nur illa bir, yani nur ışığı kendinden olmayıp da yansıtan olursa o zaman olmaz. Allah-u Teala hiçbir şeye muhtaç değildir. Dolayısıyla o göklerin ve yerin nuru ise o nuru kendindendir. Buradan biz şunu anlıyoruz. Böyle bilmediğimiz hususlarda biz burasını bilmiyoruz deyip geçmemiz lazım. Yalnız şu kadarını anlıyoruz ki güneş için kullanılan ışık kelimesiyle ay için kullanılan ışık kelimesi aynı değil. Burada onların farklı yaratılışta olduklarını Allah-u Teala bize bildiriyor. Yani güneşin ışığı var, ayın da ışığı var. Onlar aynı değil. Ve kadderahu ve ona takdir etti. Bu da hu olduğu için kameri gösteriyor. Eğer güneşi gösteriyorsaydı dişi ha olurdu. Ona takdir etti. Ney? Menazile. Menzil, nezele inmek, menzil inilen yer, mertebe, menazil menziller, iniş yerleri, duruş yerleri, konaklar takdir etti. Lita'lemu bilmeniz için adede sinine. Sene, çoğulu senevat veya sinin, her ikisi de oluyor. Yılların sayısını bilmeniz için vel hisabe ve hesabı bilmeniz için. Yani Allah-u Teala aya menziller tayin etti. İşte evreler biliyorsunuz ki böyle hilalden başlıyor ilk dördün, sonra dolunay, son dördün, tekrar hilal, sonra kayboluyor, sonra tekrar görünmeye başlıyor. Bu evreleri, bu menzilleri Allah Teala ne için yapmış? Bizim yılların adedini, senelerin adedini ve hesabı bilmemiz için bu şekilde yapmış. Ma halakallahu Zalike illa bil hak. Burada ma illa var. Allah şunu ancak hak ile, gerçekle yarattı. Yani şu anlatılan hususu Allah Teala ancak hak ile, gerçek ile yarattı. Başka bir şekilde yaratmadı. Yufassilul ayati, o ayetleri tafsil ediyor, detaylı açıklıyor. Likavmin ya'lemun, kim için açıklıyor? Bilen bir kavim, bilen bir toplum için ayetleri açıklıyor. İnne fi ihtilafil leyle ven nehari ve ma halakallahu fis semavati vel ardi li ayatin li kavmin yettekun. Şüphesiz ki fi vardır, fi ihtilafi, fi ihtilaf arka arkaya gelmek, birbirine ihtilaf etmek, birbirine çelişmek, ama çelişmek şöyle, biri diğerinin yerine gelmesi, gecenin ve gündüzün ihtilafında, değişmesinde, birbirinin arkasına ardı sıra gelmesinde ve ma o şey ki halakallahu fis semavati vel ard, ve Allah yarattığı göklerde ve yerde ne yarattıysa Allah'ın göklerde ve yerde yarattıklarında le ayatin, muhakkak ki ayetler vardır. Kim için? Li kavmin, bir kavim topluluk, yettekun, itteka, yetteki, sakınmak, sakınan, korunan bir kavim için ayetler, işaretler, ibretler vardır. Sadakallahul azim. Bu şekilde Yunus suresinin 7. ayetine geldik. Bir sonraki dersimizde inşallah Teala buradan devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm.